Sisifos, Korint'in kurucusu ve ilk kralı olarak kabul edilir. Genel hileleri ve iki kez ölümü aldatmasıyla ünlü Yunan mitolojisinden bir figürdür. Zeus ona Hades'in derinliklerinde bir kayayı sonsuza dek bir tepeye yuvarlama cezası verdiğinde hak ettiği cezayı sonunda bulmuştur. Sisifik sıfatı asla tamamlanamayacak bir görevi ifade eder. Sisifos hilekarlığı ve hınzır zekasıyla ün kazanmıştır. Böylece Homeros'un insanların en kurnazı tanımlamasına uymuştur. İlk bölümde öldükten ve Hades'in derinliklerine indikten sonra cüretkar bir şekilde ölümün kişileştirilmiş hali olan Thanatos'u zincire vurdu ve bu yüzden sonrasında kimse ölmedi. Sadece Ares'in müdahalesi krizi çözdü ve ölüm doğal işini sürdürmesi için serbest bırakıldı. İkinci kez ölüp bir kez daha kendini gölgeli yeraltı dünyasında bulduktan sonra Sisifos, Hades'i onu canlılar alemine geri bırakması için ikna etti. Çünkü Kral Sisifos ölümü üzerine eşini normalde yapması gereken kurbanlar ve adaklar ile ilgili kurnazca bir oyun kurguladı. Hades'in iyi kalpli karısı Persefon üzerinden prim yapmaya çalışan kral, serbest bırakılırsa karısına uygun ritüelleri yerine getirmesi için talimat verebileceğini ve her şeyin yoluna gireceğini söyledi. Serbest bırakıldıktan sonra Sisifos doğal olarak Hades'e geri dönmek için hiçbir girişimde bulunmadı. Ancak büyük ölçüde zincire vurulma konusundaki önceki deneyiminin ardından kendisine yakın bir yere gitmek istemeyen ölüm sayesinde yaşlanana kadar bu dünyada kaldı. Homeros'un Odessia destanı kahramanı Odysseus, Hades'in derinliklerine iner ve birçok düşmüş günahkar kahramanla karşılaşır. Sisifos'u ve ebedi cezasını görür ve şöyle anlatır. Sonra iki eliyle kocaman bir kayayla boğuşan Sisifos'un işkencesine tanık oldum. Kendini toparlayıp elleri ve ayaklarını kullanarak kayayı yokuş yukarı itiyordu. Fakat her seferinde tepeyi aşacakken kayanın kendi ağırlığı onu geri çevirdi ve amansız kaya bir kez daha ovaya doğru yuvarlandı. Bu yüzden kol ve bacaklarından ter dökülürken ve toz başının üstünde yükselirken bir kez daha kayayla güreşmek ve onu yukarı itmek zorunda kaldı.